Gökyüzünde uçan, şehirde özgürlüğü savunan Spider-Man geldi, her an hazır, asla vazgeçmeyen. Örümcek ağı saran, düşmanlara korku salan, yükseklerde adaletin sembolü ve kahraman. Spider-Man şehrin maskeli kahramanı, geceleri sokaklarda adaletin peşinde. Gücü ve cesaretiyle her zaman yanımızda, zor zamanlarda umut gözlerimizde parıldar. Gündüzleri normal bir genç ama geceleri maske takar, kahraman olur. Özgüç. Büyük güç büyük sorumluluk getirir. Spider-Man'in yolu doğru olanı seçir. Gökyüzünde uçan, şehirde özgürlüğü savunan Spider-Man geldi, her an hazır, asla vazgeçmeyen. Örümcek ağı saran, düşmanlara korku salan, yükseklerde adaletin sembolü ve kahraman. Spider-Man şehrin maskeli kahramanı, geceleri sokaklarda adaletin peşinde. Gücü ve cesaretiyle her zaman yanımızda, zor zamanlarda umut gözlerimizde parıldar. Binden Venom'a, her türlü tehdide karşı Spider-Man hiç durmadan savaşır. Asla pes etmez hiçbir zaman. Mary Jane'in kalbinde sevgisi sonsuz bir ışık. Spider-Man'in gücü dostu ve sevgisiyle anlam kazanır. Keş, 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 kapanırlar. Spider-Man şehrin maskeli kahramanı, geceleri sokaklarda adaletin peşinde. Gücü ve cesaretiyle her zaman yanımızda, zor zamanlarda umut gözlerimizde parıldar. Karanlık gecelerde New York'un koruyucusu Spider-Man'in adı umutların yeşerdiği bir daim. Örümcek ağıyla örülmüş adaletin kalesi Spider-Man her zaman burada, her an hazır ve güçlü. Güçlü parıldar. Güç, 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 kapanırlar. Kapanır. Gecelerde New York'un koruyucusu. Spider-Man'in adı umutları yeşerdiği bir daim. Örümcek ağıyla örülmüş adaletin kalesi. Spider-Man her zaman burada, her an hazır ve güçlü. Spider-Man şehrin maskeli kahramanı, geceleri sokaklarda adaletin peşinde. Gücü ve cesaretiyle her zaman yanımızda, zor zamanlarda umut gözlerimizde parıldar.